Aa. Yok artık.
İnanmıyorum.
Nasıl?
Leyla.
Ya benim seneler önce bir yarışmacım vardı.
İnanmıyorum.
Evet, hatırlıyorum.
Leyla'yı diyorsun.
İçinde Leyla var demiştim ona da.
Evet. <laughs>
Aa.
Ama ben, senin e, bence dezavantajın ne oldu biliyor musun?
Çok şaşırdım.
Direkt e, falset okumaya başladığın için problem oldu. Yani falset dediğim o... Yani normal tonda başlayıp oraya dönseydin e, bizi cezbedebilirdi. Sen direkt oradan girince biz anlamadık. Yanlış anlama ama kız söylüyor zannettim ben.
Şimdi şöyle bir olay var. Ee, buraya daha önce çıkan yarışmacıların geneli kafa sesi dediğiniz gibi falset tonda okuduğu için ve ben natural olarak bu sese sahip olduğum için biraz zorlandım heyecandan dolayı.
Sen natural mi öyle söylüyorsun?
Ha, natural benim sesim.
Aa.
Aa.
Yalnız çok enteresan bir
Başka bir şarkıda nasıl oluyor?
Ee,
Onu da merak
Mesela?
Başka bir...
ettim.
yani şöyle.
Ave Maria.
Teşekkür ederiz.
Çok iyi, çok iyi.
Ay,
Süper.
Çok iyi, çok iyi.
ay, güzel. Güzel.
Ben şu an pişman oldum dönmediğime yani.
Bir dakika.
Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum neden.
Ya ben
Bu
Kardeşimi çok sevdim çünkü.
aslında
Çok sempatik bir
neydi peki şu an?
Ay çok şeker
arkadaşım.
Bu neydi?
ya.
ben bu bas e, şey tonlar biraz bariton
Aa.
Ama
tonlar.
Tamam sesi de öyle bak, kibar.
bunu, bunu
Aa
Çocuğun sesi
zorlamam gerekiyor diyorsun
evet, evet.
kibar böyle.
böyle olmak için. Onu mu demek istedin?
Yok yok hayır.
Ha.
Aa.
Ben direkt bu seslere sahibim ve rahat
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Anladım.
olarak
Bir de bambaşka bir şey söylesem böyle nasıl merak ediyorum.
e, şeyi söyleyebilirim aslında. Ben Lascia ch'io pianga e, Castrato aryası söylemek istiyordum.
Aa çok iyi bilirim ben onu.
Bir saniye onu dinlemeden
Murat, senin en sevdiğin beste değil mi?
Benim en sevdiğim, en sevdiklerim
Evet, en
e, ben de
tabii.
sevdiğin eser.
ben de seviyorum.
Bir önceki albümümde var benim.